Selam arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size ne söyleyecek ona bakmak istiyorum. Ee, güncel enerjilerde. Oo. Evet, seninle yeniden doğdum diyor. yirmi rakamı önemli olabilir. Rakamlara bakarsınız. Bu duyguyu bırakmak istemiyorum. Büyük ihtimalle size olan duygularını. Yollarımız ayrılsa da nihayetinde kavuşacağız. Bundan neredeyse emin arkadaşlar. Yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı. E doğru. Her aşk bir deneyim kazandırıyor. Demek ki sizin aranızdaki ilişki dönüştürücü bir ilişkiymiş. Son olarak bir tane daha mesaj almak istiyorum arkadaşlar. Yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramıyor. Aramızda bir blokaj var. Ee, bir tane daha alasım geldi ya. Evet, ölüm. Hmm. Ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum dedi. Yani düş- dönüşümü düşünüyor sizinle beraber bir hayat ama e, düşünüyor yani düşünceli. Diğerlerinin